Selamünaleyküm dostlar. Dün şehir dışındaydım ama hemen siteden kaydını alıp bir bakalım dedik. Bir ikinci günde ne oldu falan diye bir bakalım dedik. İkinci günde hemen hız kesmeden geçiyorum. Karakter sıralamasında GC ve Krev en üstlerde. Bu şekilde ikinci günün devamı böyle. Millet durmuyor. Acayip hızlı gidiyor. 45 level olmuşlardı ikinci günde. Şu an daha fazlalar. Yani bunlar zaten pop itemleri. Ama sadece kaydını aldığımdan dolayı gördüğünüz gibi part kaydet yaptığımdan dolayı net gözükmüyor. Şimdi GUI sıralamasına geldiğimizde de GUI sıralamasında Stars en önde, ikinci New Order Power bu şekilde devam ediyor. Herkes cayır cayır kasmaya başlamışlar. Unique sıralamasında da Unique kesebilen kesiyor dostlar. Ve seviye sıralamasında da birinci şu an, ya şu an dediğim ikinci günün, öyle düşünün. 45 level şeklinde devam ediyor. Bugün daha farklı. Bugün bir 50'ye falan çıkmışlar diye gördüm. Video böyleydi. Kısa tuttum. Yarın da oyun içerisinden size görseller paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.